8, H 16, 8 oktaydı galiba. Okten, C9, H 18, nonen ve C10, H20 ile dekenle bitirmiş oldum. Anlar gitti, enler geldi ve ben de adlandırmamı tamamlamış oldum. Semih çıktı galiba. Kayıt devam var mı kayıt? Tamam, sorun yok. Evet, bu yine sizin en temel bilgisi olarak alkenlerle ilgili bilmeniz gereken adlandırma arkadaşlar. Yine bu alkenlerimizi de farklı farklı formüllerle gösterebileceğiz. Ben yine bir tanesini seçeyim. Onlar üzerinden göstermeye çalışayım. Kimi seçeyim? Propeni seçeyim isterseniz. Propen kaç farklı formülle gösterilebilir? Yine sizden propenin kapalı formülünü istersek, kapalı formül, yukarıda yazdıklarımın hepsinin kapalı formül olduğunu söyleyebilirsiniz sanırım. Düşündüm. Prop dediğine göre dedim 3 tane karbon. Alken olması için H6'ya ihtiyacım var. C3, H6. Sonra açık formül çalışıyorduk galiba. Açık formüldeki amacımız neydi arkadaşlar? Her atom arasındaki bağları tek tek gösterebilmek. Bunu yapmaya çalışacağız. O zaman 3 tane karbonumu aldım. Ama dedim bu bir alken olduğu için 2 karbon arasına ikili bağ yerleştirmeliyim. Burada tamamen özgürsünüz yine. İsterseniz bu ikisinin arasına yerleştirin, isterseniz diğerine. Ama sadece ikisi arasına ikili bağı yerleştirin. Sonra yine karbonu 4'e tamamlayacak şekilde hidrojenlerle devam ettim. Galiba bunun 2 tane hidrojene ihtiyacı var. Şunun 1, 2, 3 tane saydım. 4 tane hidrojene ihtiyacı var. Sonuncusunun 3 tane hidrojene ihtiyacı var.
Bu şekilde propenin açık formülünü yazdık. Hani ilk sen bir şey sormuştun ya sen bana. Şimdi soruyorum. Propen bileşiğinin fonksiyonel grubu nedir? Hangisidir diye soruyorum. Sen de bana nereyi işaretliyorsun? Şuradaki ikili bağı işaretliyorsun. Bu alkenin fonksiyonel grubu olmuş oldu. Tamam, bunu kastediyoruz fonksiyonel grupta. Peki size 3 tane karbon yazdım. Birinci karbon düzlem üçgen, ikinci karbon düzlem üçgen, <clears throat> ikili bağın bulunduğu. <clears throat> Son karbonun geometrik şekli yine 4 tane doğrusu olduğu için sanırım düzgün dört yüzlü olarak söyleyebilirsiniz. sp2 yapmış, sp2 yapmış, sp3 yapmış. Hep bunların hepsi size yine bir soru olarak dönecektir bu formüllerle ilgili. Sonra yarı açık formülümüz vardı galiba. Yarı açık formülde de amacım karbona kaç tane hidrojen bağladık? CH2, CH, CH3 diye yazabildiğiniz gibi CH2, ikili bağ CH, CH3 şeklinde de yazabilirsiniz. Bu da onların yarı açık formülleri olmuş. Valla ara vermeden yapayım mı diye düşündüm ama benden çıkmayacak. Sanırım sizden de çıkmaz. Hadi bir dinlenelim. 10 dakika sonra görüşelim. Tamam mı?